Günaydın arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün ben sabah erken kalktım her zamandaki gibi. Mallarıma baktım. Ocağa yumurta koydum. Çayımı demlettim. Kaynıyor. Oğlum birazdan işe gidecek. Bu arada tabii ki telefona geldi. Birazdan ben bu tatlıyı yapacağım. Onu ıslatacağım, göstereceğim. Dün de süt kaynattım. Onun kaymağını alacağım. Üzerinde yemek için. Süt de üzerine katacak tabii ki tatlının. Yukarı çıkınca sabah kahvaltısını bir yandan da hazırladım. Çayı koyduktan sonra tabii ki ev halkı daha yatıyor, uyuyorlar hepsi de. Şöyle hazırladım. Ben şeyi yapayım artık. Kettle'ımı suyu koyayım. Bunu ıslatmam için. Ekmek kadayıfımı yıkadım. Suda gezdirdim şöyle. Gördüğünüz gibi iki katlı oluyor bu. Bu ekmek kadayıf tepsinin içinde koydum. Kettle'ımdaki suyu da şöyle bir tasın içine katayım önce, yoksa ben bunu ne kadar kattığımı bilemem. Suyu üzerine katacağım. Şöyle suyu gezdiriyoruz. Bir tas suyu kabarması için. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle. Bunun üzerine ben bir tane tepsi kapatıp bu kabarasıya kadar duracak. Şöyle tepsimizi kapatalım. Kabardıktan sonra sütü ve şekeri katacağım. 3 kilo süt, yani su da olabilir, süt de olabilir. 2,5 kilo şeker katacağım. Yani istediğiniz tada göre olabilir. Şu çayımın yumurtam da kaynıyor mu? O kaynıyor. Az daha kaynasın. Kardelen pek lafadan sevmiyor ama ben işte tersini, ben de lafadan seviyorum. Şu tasımı da geri koyalım. Şöyle az kenarı kastıralım da buhar şey olmasın. Şöyle kabarmaya başladı artık. Ekmek tatlımız daha sıcak kabara koysun. Daha kimseden kalkan yok. En iyisi ben de çayımı katayım. Çayım da demlemiştir. Yani oturmuştur. Şöyle içeyim bari. Karnım acıktı. Saat bu arada 9.30'u geçiyor herhalde biraz. Çayım da tavşan kanı gibi. Ne güzel. Şöyle şuraya genellikle hep ben otururum. Ekmeğimi de aslında ısıtsam iyiydi de ısıtmamışım. Onu ısıtayım bari. Ya da soğuk da çalabilirim ben tereyağı, fark etmez. Ben en iyisi karnımı doyurayım. Kimse kalkmadan, şimdi oğlum kalktım yağ çal şunu bunu. En iyisi çayımı içeyim.
Demin kendime çayımı kattıydım. Oğlum kalktı o sırada eşimle. Tabii ki benim çay onlara gitti. Ne ekmek yiyebildim ne bir şey. Şimdi de Kardelen'le biz edeceğiz şimdi kahvaltımızı.
Evet.
Kardelen dedim abisi bu sırla geç gidiyor onda falan. Onun için onu artık kalkmıyor. Yeri göre zaten hep o kalkıyor sabahleyin. Sabah sofrasına ait.
Fiş çektin mi? Ha, çekmişsin.
Çektim. Şu çok kızarmış, senin olsun. Şu ben hemen açık kalsın değil mi? Gördüğünüz gibi kendim iki tane yumurta soydum. Sabah kahvaltısında iki tane yerim kaynattıktan sonra yumurtayı. Karen sana kalmış mı yumurta?
Bana var mı?
Var.
Var var, bir tane gördüm.
Şöyle tereyağından süreyim. Dolapta olduğu için biraz donlu. Bugün tatlımızı yapacağız. Kabardı o. Birazdan Kardelen bana çekiveri. Geçen de dediydim tripodundan. Bazen telefon düşürüyorum, bazen de sevmiyorum. Kardelen daha iyi. <laughs> Değil mi Kardelen?
Doğru.
Okullar açılınca inşallah açılır, virüs de kalkar. O zaman mecbur bu işi yalnız yapacağım. Şöyle tereyağı bol olsun. Bu tereyağlarını ben yaptığım yoğurtların üzerine alıyorum. Çaldıktan sonra. Çünkü evde Kardelen falan yoğurdun üzerindeki kaymağı asla yemiyor. Hem ben normalde aldım sabah kahvaltısını yerim süt kaymağını. Biriktiriyorum böyle kaselere katıp ondan sonra küçük bir şeyde dövüyorum onu. Biz artık kahvaltımızı edelim. Kardelenle. Kardelen yoksa benim canım okuyacak.
Niye?
Sen yiyeceksin ben tutacağım mi diye ama öyle bir şey olmaz.
Biraz daha çekerim ya.
Niye annem olsun. Ya da biz şuraya tripodu koyalım. Hani var ya çoğu yapıyor böyle ilkene. Ben öyle ekmek istiyorum da ama siz çekmiyorsunuz değil mi?
Olur. Ben öyle yapamam herhalde.
Neden yiyemez misin?
Yiyemem.
Vallahi ben yerim, ne olacak yani.
Hadi bakalım ye.
Mesela bir toplulukta yiyemiyor mu? Neden yiyemez misin diyor.
Hayır hayır.
He.
Yiyebiliyor musun? Ye diyorum, başla.
Hayır ben hani şeyde ekran karşısında yiyemez misin ki diye.
Hayır hayır.
Ben şöyle tuzumuzu ekelim salatalığı. Aslında yememiz lazım da yiyoruz yine de. Aldıktan sonra en çok benim sofrada yediğim, kendi ektiğim yeşil zeytin. Bu manzelinde eşek zeytini kırmasını onu bitirdim. İzmirçi'de de bu sene almadıydım. En çok onları çok seviyorum. Beni çekin mi?
Reçele baktım. Şu kayısı mı şeftali mi?
Şu şeftali, senin ayva reçeli, çilek reçeli.
Ha, diğeri ayva.
Ahududu sen seviyorsun ya böğürtlen ondan. Onun için. Bu da peynirimiz tabii ki kendi yaptığım peynirden.
Şunun altını kapatayım ben. İşte yanıp durmasın. Tüp boşa gitmesin. Aslında çaycıyı da atacaktım da aynı şey dedim bir de çayı çok atmam gerekir diye.
Doğru.
Artık biz burada sonlandıralım. Kahvaltı ettikten sonra tatlımızın aşamasını gösteririz. Kardelen değil. Şimdi tatlımız kabardı. Burada yaklaşık 3 litre sütümüz var. 2,5 litre de şeker. Biraz fazla oldu tabii ki. Şimdi ben bunu kattıktan sonra dökmeyeyim. Bu akşamdan bu sütü kaynattım. Şöyle dökelim üzerinden. Bunu yavaş yavaş yedireceğim. Çevire çevire tabii ki. Azıcık alıkoyayım sütten. Hepsinin altını yakıyorum. Şunu kısalım. Şu yandı mı artık kardelen? Şunu kısalım.
Yandı. Şimdi yandı.
Kısık da olacak hepsine. Şunlar, şu yanmamış. Şu, bu da yanmamış kardelen. Şurada da 2,5 kilo şekerim var. Şöyle gezdirelim. Vallahi şekerin neredeyse buraya gitti şekerin çoğu.
2,5 kilo mu?
Evet.
Gerçekten.
Evet. Şey yap. 2,5 kilo şeker yazıyor. 5 su bardağı 1 kilo etmiyor mu? Yemiş gene bir kere olsun diyen gibi hesabı gibi. Şöyle şunu aldıralım. Kaşınan ben onu. Kaşınan olsun. Bu şekilde bunu çevire çevire şöyle yedireceğiz sütü yani. Tatlının içine. Yavrum dağılın şöyle siz. Sütlü daha bir güzel oluyor. Tabii ki süt çiğden olunca lezzeti bir başka olur. Bu benim 3. yapışım bu tatlıyı. Devamlı kayınvalidem yapıyor zaten. Evimiz yakın olduğu için beraber <laughs> yiyoruz. Geçen de görümcem getirmişti. Börek zamanında yapıldıydı. Bundan sonra nasip olursa bayramda inşallah şu virüs kalkar şey olur. Baklava yaparız. İnşallah tabii ki nasip öncesi.
Hayvanlara bakmadan dedim bu işlemi yapayım sabahtan. Hem soğumuş olur, akşamına da kabarmış olur. Bugün hava biraz kardan, bizim ördeklere bak. Elekçiler nereden geliyor? Kapı açılmış herhalde, değil mi?
Abim gitti ya. Kapıyı kapatmamıştır.
Baban da kapıyı kapatmamış demek o zaman. Dışarı çıkmış da. Bugün hava biraz bulutlu. Kazları dışa çıkarmadım. Sadece erkek kazından anacığım birini çıkardım. Öbürkünler yerinde, bir tanesi dedim yeterli. En gücü lamba yanıyor altlarında. Onlara bugün zamanım olursa ettiklerim yerlerini falan talaşından dolduracağım kardelen. Hazır olsun. Ne olur ne olmaz. Belki karam olur. Alıveririz. Bir denk gelir, bir şey olur. Bu şekilde bunu bu şekilde böyle yavaş yavaş üzerine arttıra arttıra pişireceğiz. Bizim araba değil değil mi o?
Hayır değil.
Kardelen iyicelen bak da belki ileride sen de yaparsın annem böyle.
İnşallah.
Değil mi? Çevirelim.
Çok da zor değil değil mi yapması ya?
Şip böreği gibi. Şuradan ben bir bez alayım be. Yanmasının altı tabii ki. Şu elbiseleri ben üzerine üzerine hep dikiyorum böyle küçük küçük. Yani eksik etmem. Şurada vardır yani. Bayağı hep böyle dikerim.
Görmedim. Hani ha, görünüyor tamam.
Şöyle. Yani temiz bir kumaşlardan olsun, eski, böyle küçük küçük tutukaş gibi oluyor. Ocakların bir tarafı küçük bir tarafı canlı ya, yanmasın.
Doğru.
Bu şekilde ben bunu süt içine sinesiye kadar yapacağım, pişesiye kadar. Aynı şip böreği gibi zini döndüreceğim, duracağım. Döndürme diyelim yani, değil mi? Şöyle bir canım istedi. Kardan sütü var, ekmek
Anne soğuduktan sonra hemen yiyebiliriz değil mi?
yenilir. Neden yenilmesin?
Tamam.
Ne oldu, canın mı istedi?
Vallahi canım istedi.
Benim de ne canım istedi biliyor musun? Sütten alıp bir tabağın içine ekmek doğrayıp yemem canım istedi.
E tamam ye, ne var? Nasıl olsa sütü pişirmiştin, kaynatmıştın.
Evet, geceden kaynattım. Sabahleyin de gösterdim ben zaten, kardelen kaymağını da aldım.
Ha sen kaymaklı yersin bunu.
Hı, kaymağını aldım. Bir de evet, sütün kaymağını aldım.
Ha sütün kaymağını aldın tamam.
Bir de önceden de aldım sütün kaymağı tatlı yapacağım diye. O da vardı, dolabı koyduydum. Onu da çıkarım.
Öylelikle yeriz yani bunu. Çünkü bu şeyde yapmasam 3 gün sonra Ramazan girecek zaten. Bir geceden gece yiyeceğiz akşamdan haliyle ne olacak? Suyu iç, salatayı ye.
Doğru.
Yenmeyecek. Bu da ne olur ne olmaz dış taşı olur. Onun için yapayım.
Oruçken akşama kadar her şey canım ister. Ama yemek yedikten sonra hiçbir şey yemez insan.
Su insanın şimdiden sonra da aşağı şeysi işi.
Aynen.
Bahçe diyen gibi. Bugün zaman olursa babana şeyleri döşetmeli. Damlamalara. Bahçeye. Kabak 23 Nisan'dan sonra aşk kabağı olsun. Ondan sonra fasulye olsun. Hep onunla atılır gari. Şöyle böyle böyle. Çeviri bak kaynamaya başladı. Kaynıyor yani. Bunu ben bir daha çevireyim mi? Çayırda da gazlan var kardeşim vivile.
Evet, onlar bizimkinden büyüktür. Bakalım şöyle yakınlaştırsak.
Biz de boyayınca biz de salarız artık çayırı vivilerimize.
İki grup onlar değil mi? Bir üç tane büyük var, iki tane daha var.
İbrahim yenge diyordu o çıkardı mı ki o da diyordu çıkaracağım diye.
Olabilir, belki o çıkarmıştır.
Biz daha 10 gün falan durması lazım evde benimkilerin yani dışarıda. Boyadıktan sonra çayırı salıyorum. Geçen sene benim vivilerden neler çektik. Kardelenle bize bir sorsanız. Vallahi ağlayasım geliyordu. Geçen sene vivileri çayıra saldım ben boyamadan. Komşumuzun da vivilerinden karışmış. Ondan da bayağı maşallah çoktu. Bir tane kara vivi değişik oldu herhalde. Biz viviyi getirdik. Ertesi gün bir boyadık. Vivi eve gelmedi. Gittik istedik geldik. Ertesi gün yine aynı. Neredeyse anasından Vivi'yi bağlayasım geldi. Bir hafta dışı çıkarmıyorduk analarından Vivi'leri çayıra. Ertesi gün salıyorduk. Öğlenleyin geliyorlardı su içmeye yememeye. Akşama yine gelmiyorlardı. Kardelen hadi git iste gel. Utanarak gidiyordu sağ olsun. Oradaki ev sahibi çocuğu da getiriverirdi mobiletinden. Gor giderdi Vivi yatağa giderdi. Sonra da o Vivi iki evin arasında öldü gitti.
Çünkü bizimkiler bir süre sonra onu dışladılar, dövüyorlardı, değil mi?
Aynen sokuyorlardı.
Ondan dayak yiye yiye öldü hayvan yazık.
Demek ki onlar da orada aynı hareketi yaptı.
Evet.
Yani inşallah 18 tane vivim var. İnşallah şey olmadan büyürler, nasip olurlar. Nasip olursa bir kazım daha var. Bugün 13. gün oldu diyelim. 12. gün. Onda bakam diyorduk. Dün de kaldı.
Bugün hava bulutlu.
Bulutlu. Bir güneş de olursa bakarım.
Bakılır mı?
Kardan iki tane gurk tavuğum var. Gurk. Hintler bir de.
Anne şey bari koy ya altına tavuk yumurtası. Ördek yumurtası koyma hani yeni koydun ama.
Onu koymam gal canım.
Tavuk yumurtası koy ya.
Onu koyarım. Valla bilmiyorum kardeşim. Hazır mı alsam ki diyorum. O da 6 milyon almasını alırım. Sonra emek yemek bakıyorum. Ondan sonra öldü mü de morallerim bozuluyor. Mesela daha evvel gün tavuğun biri ölmüş. Neden öldüyse. Ben çoğaltacağım diye gözüne bakıyorum. Onlar eksileceğiz diye.
Doğru.
Bu şekilde bu kaynayıp koysun.
Tavuğun öldüğü gün sen neredeydin hatırlamıyorum.
Bir yandan.
Babam eve geldi. Bugün evde yas mı var dedi. Ben de yo dedim.
Bu yeni tavukta.
Ha, annen dedi tavuğu ölmüş dedi. Ağlamıştır o dedi.
Ağlamadım vallahi. Ağlanacak çok şey daha var kardelen de.
Ben de bilmiyorum ben dedim tavuk dedim.
Onları şey etmiyoruz. Onların yanında bizim tavuk hiç.
Tabii canım öyle de o eğlendi zaten.
Ha, görüyoruz ha.
Bir de ben bilmiyordum tavuğun öldüğünü.
İnşallah.
Babamdan öğrendiydim.
İnşallah şu virüsten kimsenin canı yanmadan yok olur bir daha galiba inşallah. Alışıyoruz artık ya. Virüsü de inan ki alışıyoruz böyle haberlere. Yani değişik bir şey gelmiyor artık.
Doğru. Aynen.
Yine biz köy yerinde iniyoruz çıkıyoruz. Gaz, tavuk, mal, maşat zaman geçiriyoruz. Hele apartmanlarda olanların işleri daha çok zor. Evleri müstakil olanlar iyi bahçesinde iner çıkar. Apartmandaki nereye inecek? Apartmandan aşağı. Sokağa çıkmaya yasağı tabii ki. Bu da uçuyor böyle dönüyor ne güzel. Aslında ben tepsiyi döndüreceğim, bunu döndüreceğim bak ne güzel. Böyle de fikir bence. Değil mi kız?
Mantıklı.
Koyunlar mı orada?
Evet.
Bir ben çıkaramadım çayırı koyunlarımı. Bak vallahi süt yanı kokusu geliyor burnuma yakayla gitti.
Sen de çıkar. İyileri çıkar. Koyunları çıkar.
Baban çıkarsın. Vivileri zaten çıkarınca gösteririz değil mi? Onları da gezdirirken.
Yani onlar mecbur.
Onlar tabii su kuşu onlar. Benim tatlımız kabardı gördüğünüz gibi şöyle. Bak bir yandan fıkırdıyor, sürekli çeviriyorum. Demdeki büyük kaşık sığmamaya başladı. Süt yavaş yavaş azalıyor. Az daha durdu mu ocağı kapatacağım artık. Bir de bu soğuyunca daha emişir, iyi olur. Kardelen bak ne kadar kabarmış, gördün değil mi?
Evet bayağı genişlemiş.
Tepside şeyliydi. Sürekli böyle yaptım. Yoksa yanar. Şöyle şöyle alıp üzerine atıyoruz. Bu yan çok kaynıyor. Büyük ya tarafı ya kardelen.
Aynen.
Ondan değiştiriyorum bak. Gördüğün gibi taşıyor. Şöyle az daha yapalım. Onu kıstım iyice onun altına da. Şöyle yapalım. Çünkü bu böyle olur. Böyle pişecek yani. Başka türü yok. Şöyle. Şuralardan alalım alalım üzerine. Kardelen tadına baktım. Tadı güzel. Yani şekere denk. Biraz şekeri fazla gibi yani.
Fazla mı? İyidir o ya.
Yani tabii tatlı olsun hani şekerli. Ölçüye göre yaptım. 2,5'tu ben 3 ediverdim.
Üç mü yaptı sonradan?
Yani 2,5 kiloydu ya. Anlam on şey diyemedim.
Ha evet.
12,5 su bardağı olması gerekiyor. Ben de 13 su bardağı söyledim.
Ha, sen 13 su bardağı. Ha, çok değil ya. Yarım su bardağı fazla koymuşsun.
Demo zaten şekeri ben.
Ben de bir an 3 kilo yaptın sandım sonradan.
Kuzum ağır gelirdi o zaman, süt zaten tatlı. Hadi soğusu fark etmez de.
Doğru.
Şöyle çevirelim.
Dolaptaki de kaymağı çıkardım kardelen. Yetmezse şey olursa diye.
Ha.
Kaymak şey deriz. Dur. Fıkır diyor.
Valla bunu yaparken bir yere gitmemek lazım. Yani başından ayrılmayacaksın.
Tabii sabahleyin dedim ya. Babaannen gelmiş. Yapacaksın mı ne edeceksin? İşin varsa ben dedi vere. Sakın bir de gorsun da aşağıları falan inersin <laughs> diye yanar diye.
Doğru.
Ha, ben de dedim başında olurum. Sen içerileri toplarken kardeşim ben bir arada hem buna baktım hem bulaşıkları yıkadım.
Acarsın anne hadi.
Makine dolu diye elimde yıkayıverdim.
Çünkü makineyi ben gece çalıştırdım. Boşaltılması gerekiyor. Annem de boşaltmasını istemez.
Gerçekten vallahi sevmiyorum açıkçası. Niye yalan söyleyeyim? Allah'ın bildiğini kuldan mı saklıyor? Döşemesi çok iyi.
Bir başkası mesela bir defa yıkar, iki defa yıkar. Üçüncüde yani kendisi boşaltır döşer ama annem cık, ı-ı, boşaltmaz.
Mecbur şey olmadıktan sonra <laughs> kardelen boşaldır. Onu alıyorsun alın birer birer yerine koyun. Batık şeyi sudan geçirip geçirip döşemesi iyi. İyi ki bu kardelen var canım. Allah razı olsun. El tavası gibi yardım ediyor. Değil mi ga?
Evet, <laughs> el tavası ne anlamda?
Yani yardımcı oluyor diye yani götür getir iş yani yapılacak işler yapın demek istedim yani. El tavası diyorlar ya. Bizde.
Şuraya da bir inek geldi. Onu da çekmek istedim. Göz göze geldik, bana doğru bakıyordu.
Kardelen buzağı yeni koyduğumuz hasta olunca anne dedi yoksa dedi nazar mı oldu ki dedi okutturam diye korktu. Allah'a emanet. Ama maşallah demesi gerekiyor yani.
Ama şöyle de bir durum var. Ben gerçekten buzağa nazar değdiğini düşündüm anne. Hani videoyu koyduk. Ertesi gün buzağı hasta oldu. Ama nasip artık iyileşti Allah'a şükür yani bir şey olmadı buzağıya.
Allah'a emanet he. Allah'a emanet. Allah mal maşat özenen kullara da versin.
Amin.
Ben mesela olmadığı zaman çok özeniyordum. Dedim ya bir de çocukken falan halamın ineği tarlada sağıyordum ineği özencime. Mesela biri sağsa aklım gider ineğin süt. Benim ineğin süt çıkmıyor diye.
Ama küçükmüşsün ya aklın ermediği için.
Kız 9 yaşında falan cavur gibi her aklımız eriyordu <laughs> demek ki çocuktuk akla.
Hayır yani hiç mi korkmadı ineğe yaklaşırken falan?
Maşallah usluydu kardelen. Vallahi sağıyordum ne güzel. Her yaramazlık vardır bende.
Belli belli ağaca falan çıkıyormuşmuşsun küçükken.
Çıkarım da emmesinden çok korkarım. O kadarlık olacak kardelen. Zamanında tavuk güttük mesela biz teyzenle tavuk güderdik mesela. Neden tavuk güderdik mesela size dinleyenlere değişik gelebilir.
Annem babam bahçıvancıydı bizim. Tabii ki evin arkasında o taraflar bizim Esentepe'nin sırf vloglarda belki görmüşsünüzdür görenler. Seracılardır. Bahçıvancılar doludur orada. Evimizin arkasında tabii ki yazın şey olurdu. Marul, avır zıvır, yeşillik türü. Babam yeni ekti bir gün fidanlara, yani depti biz de. Evin arkası boş olduğu için bizim küçüğüm benim bir tarafı bekliyordu. Ben bir tarafı bekliyordum. Oyunu dalmışız. Tavuklar da bir güzel girmiş. Kör olmasıcılar böyle eşilenmişler.
Vay.
Dayağı yediydik tabii ki. Ne yalan söyleyeyim valla. Ondan baban falan güler yakardan tavuk mu güdülüyormuş, tavuk mu?
Evet, ben de çok gülerdim küçükken tavuk mu güdülürmüş.
Tavuk güdülür mü? Aslında ben de sana salıversem şurada olsan da gütsen nasıl olur?
Saçma olur anne. Ne yapayım ben şimdi tavukların yanında?
İşte onu diyorum ya, gülün.
Hadi birbirleri beklersin hani kedi köpek gelmesin diye de tavuğu da nesine bekliyor.
Anam onlar da iyi bir şey yapmaz. Gaz tavuk kopara geçer. Bu tavuk kısmı eşileniyor. Az güvenik dedim. Kaç sene önce karnı evin arkasını buğday ekledik biz. Bu dedim mesela sen küçükken falan de.
Ha burada.
He, burada evin arkasında. Tavuklar da salıverdiydim. Bir baktım anam kardelen hepsi buğdayın neredeyse o inek gezinen yerler var ya.
Hmm.
Oraları tavuk izinden geçilme eşilenmişti. Tabi buğday.
E çıktı mı buğday?
Ben de ne yaptım? Ayağımdan girdim dedim. Ettir ettirmedim. Düzeldi düzeldi dedim. O şeylerde kurnazlığım vardır canım. Yapıyorum, ediyorum diyen gibi. Bu kadarlık artık. Sonra bir de pişmişini gösteririz. Artık ben bunu kapatacağım. Çünkü sütü iyicelem koyuldu içinde. Bir de bu soğuduktan soğusuya kadar sütü çeker iyicelem. Çünkü fıkırdayıp duruyor. Gördüğünüz gibi bayağı zinimi doldurdu. Biraz benim ekmek kadayıf tepsisi küçükmüş herhalde. Bunu soğuduktan sonra bir de kesim aşamasını, üzerine kaymağını koyduğumuzu gösteririm. Bu kadarlık artık soğuk koysun. Mallarım da bağırıp duruyorlar, möleyip duruyorlar. Hadi Perihan abla gel artık diye. Ben Kardelen anlamasa da ben onların dillerinden anlıyorum. Onlara bakacağım aşağı in. Gördüğünüz gibi tatlım sabahtan beri sütünü emdi diyelim, yani içine sindi. Kabardı. Şöyle keseceğim ben şimdi bunu. Nasıl keseceğimi karar veremedim. Tabi haliyle çiğ süt olduğu için kenarları kaymaklaşmış sininin. Şöyle küçük küçük kesen değil mi Kardelen?
Bildiğin gibi kes. Ama tabii yani küçük olursa daha iyi olur anne.
Bu şekilde. Bayağı sabahtan beri soğudu, dinlendi. Akşam yemeğimizi de yedik. Şunu da keselim. Şurada şeker şeysi kalmış Kardelen valla. Şu biraz şeyli oldu. Şöyle keselim ki.
Hamur işi iyi, hamur gibi olacağız, Allah birdir. Kendimi öyle hissediyorum neden ise. Şu biraz büyük oldu. Şimdi bu da sabahleyin dün kaynattığım sütün kaymağını aldım. Sen kaymaklı mı yiyeceksin, kaymaksız mı?
Kaymaksız.
Dur, şurasında kesilmemiş kalmış. Gerçekten bak, bunları bilmeyen varsa bu tatlıyı, tadı çok güzel oluyor. Yapmanızı tavsiye ederim. Ben bu ekmek tatlısını evlenmeden önce bilmiyordum. Buraya gelince, Bozkuş'a gelin gelince bildim yani. Yani varmış da biz bilmediğimiz için. Şöyle dördünü katalım. Evde dört kişiyiz. Şu gözüm şurada kaldı benim. Sütlü yerinden çok severim. Biraz kendime sütlü yerinden katayım şöyle. Kaşıkla. Kolesterol mu çıksın, ne çıkarsa çıksın. Gari. Şuradan da çatalı alalım. Kaymağı üstüne koyalım. Şöyle. Bol kaymaklı olsun. Sen kaymaksızdı değil mi? Şu benimki olsun. Biraz bol olsun. Ne güzel doydurdum değil mi?
Vallahi öyle.
Abin olsun. Oğlum azıcık torpilledi.